Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda örmesi gayet kolay olan güzel bir iki şişle desen çalışacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğeniler desteklerseniz çok sevinirim. Şişimize toplamda arkadaşlar dört ve katları artı iki ilmek atıyoruz ve dilediğimiz lastiği ördükten sonra benimle beraber örgünüzü örüyorsunuz. Ben bir düz bir ters fantazi lastik ördüm arkadaşlar ve desenime geçmeden önce de lastiğimi son kez ön taraftan ördüm ve arka taraftan desenimi kurmak üzere başlıyorum. E, desenimi kurmadan önce bu öreceğim üç sıra önden düz arkadan ters olan örgümü her desen arasında öreceğiz arkadaşlar. Şimdi sıranın sonuna kadar birinci sıra olarak bütün ilmekleri ters örüyorum. Sıranın sonuna kadar. Daha sonra ön taraftan düz öreceğim ve tekrar arka taraftan bu şekilde ters örüp örgümü devam edeceğim. Ön tarafa geçtim. İkinci sıra olarak bütün ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizin hepsini düz örelim. Arka tarafa dönüyorum ve son kez örgümü ters olarak örüyorum. Bu da üçüncü sıramız. Ön tarafta örgümüzü kurmak üzere buluşalım. Ve arkadaşlar ön tarafa geçtim ve bu şekilde ön tarafa üç sıra düz örgü düşürmüş olduk ve şimdi örgümüzü kuracağız burada. İlk ilmeği aldım arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört ilmek üzerine desenimizi kuracağız. bir, iki, iki ile üçün arasından arkadaşlar bir ilmek alıyorum. Şu şekilde ve uzatıyorum bir miktar. dört tane ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört. Birincisini kurduk. Şu ilmeğimizi biraz büyük tutacağız. bir, iki, üç, dört. iki ile üçün arasından şuradan girerek bir ilmek alıyorum. Uzattım. dört tane ilmek düz örüyorum. Tekrar iki ile üçün arasından girerek bir ilmek aldım, uzattım. dört ilmek düz örüyorum. iki ile üçün arasından ilmeğimi aldım ve dört ilmek düz örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örüyoruz. iki ile üçün arasından ilmeği aldım. dört ilmek düz ilmek ördüm. iki ile üçün arasından ilmeğimi aldım. dört ilmeğimi düz örüyorum.
iki ile üç arasından ilmek aldım. Uzattım biraz ve dört ilmek düz örüyorum. Ve bakın son kez iki ile üçün arasından buradan hemen bir ilmek alıyorum. dört ilmek düz örüyorum. Ve son ilmeğimiz dikişe giden ilmek ters arkadaşlar. Bu şekilde desenimizi kurduk. Arka taraftan e, ilmeklerimizi alacağız. E, te, e, ters olarak öreceğiz bu dört ilmeğimizi ve önde çıkarttığımız ilmeği örmeden şişimize alacağız. İp üstte dört ters ilmeği aldım. dört ters. Çıkarmış olduğum ilmeği aldım. dört ters ilmeği aldım. Bu şekilde sıranın sonuna kadar bu sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. dört tersimi örüyorum. Çıkarmış olduğum ilmeği örmeden şişimi aldım. Tekrar dört ters ilmeği aldım. dört ters ilmeği aldım ve dört ters tekrar son kez ve ilmeği aldım. Son ilmeğimiz ters arkadaşlar. Ve ön tarafa döndük. Burada bu sırayı örünce arkadaşlar desenimiz tamamlanacak. Şimdi dikkatli izleyelim. İlk ilmeğimi aldım. Bu çıkarmış olduğum ilmeği şişime aldım örmeden. İpi üste alarak bu dört ilmeğimi ters örüyorum ki bir sıra şeklinde haroşa düşecek. Ters ördüm dört ilmek ve bu uzattığımız ilmeği arkadaşlar bu örmüş olduğum dört ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Şöyle bir desen. Tekrar bakın bu ilmeğimi aldım. İpi üste aldım. dört ters ördüm. Ve bu çıkarmış olduğum ilmeği bu örmüş olduğum dört ters ilmeğin üzerinden atlattım ve ikinci desenimi de örmüş oldum. İlmeğimi alıyorum şişime. İpi üste alarak dört ters örüyorum. Ve bu ilmeğimi bu dört ilmeğin üzerinden atlatarak eski ilmek sayımızı aynı zamanda düşmüş oluyoruz arkadaşlar. Şu an ilmek sayımız fazla. İlmeğimi aldım. İpi üste aldım. dört ters örüyorum.
Ve bu ilmeği bu dört ilmeğin üzerinden atlattım ve bitirdim arkadaşlar deseni. Bakın dört tane deseni yan yana çalıştık beraber. Şimdi tekrar ilmeği aldım. İpi üstü alarak dört ters örüyorum. Ve bu ilmeği bu dört ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İlmeği aldım. dört ters ilmek örüyorum. Bu ilmeği dört ilmeğin üzerinden örmüş olduğum ilmeğin üzerinden atlattım. İlmeği alıyorum. İpi üstü alarak dört ters ilmek örüyorum ve bu ilmeği üzerinden dört ilmeğin üzerinden atlattım. Son kez bakın çıkarmış olduğumuz ilmeği örmeden aldım. dört ters ilmek örerek bir diş haroşa sırası elde ettim ve bu ilmeğimi bu dört ilmeğin üzerinden atlattım ve desenimi bitirdim arkadaşlar. Evet, bu şekilde birinci sıra desenimiz bitmiş oldu. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Şimdi yapacaksınız arkadaşlar. Aynı videonun başında olduğu gibi şu an arka taraftan örgümüzü örmeye başlayacağız. Bir sıra arkadan ters, tekrar önden düz ve tekrar arkadan ters örerek e, dördüncü sıraya geçtiğimiz zaman ilmek alacağız. Arka taraftan aldığımız ilmekleri örmeden alacağız. E, diğer dörder ilmekleri ters öreceğiz ve ön tarafa geldiğimiz zaman bu görmüş olduğunuz uygulamayı e, ilmeği alıp dört ters örüp ve bu ilmeği üzerinden atlatacaksınız ve bu şekilde deseni elde edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben örgümü bir miktar örüyorum ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sizler için üç sıra çalışım ve şu an şekli örgümüzün son şekli bu şekilde. Gayet güzel ve kolay bir model. Örgümüzün ön tarafı ve arka tarafı. İnşallah beğenmişsinizdir. Öreceklere şimdiden kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.